Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, hava sıcaklığının yurt genelinde kuzey ve iç kesimlerde üç ila beş derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağının tahmin edildiği belirtildi. Öte yandan kuvvetli yağış, kuvvetli rüzgar ve çığ tehlikesine karşı dikkat çekilen açıklamada, yağışların Antalya, Isparta, Mersin, Adana, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, ŞANLIURFA ve Mardin çevrelerinde yer yer kuvvetli olması beklenmesi nedeniyle yaşanabilecek ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ulaşımda aksamalar ve fırtınaya karşı uyarılarda bulunuldu. Açıklamada rüzgarın Marmara'nın batısıyla kıyı Ege'de kuzey ve kuzeydoğu, Doğu Akdeniz'in iç kesimlerinde güney ve güneydoğu yönlerden kuvvetli olarak esmesi beklendiği kaydedilerek yaşanabilecek ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması, ulaşımda aksamalar, soba ve doğalgaz kaynaklı baca zehirlenmeleri gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır denildi. Ayrıca açıklamada Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'nun eğimli ve yüksek yamaçlarında çığ tehlikesi riski bulunduğu ifade edildi. Öte yandan kentte iki gün boyunca etkili olan sağanak yağış hayatı felç ederken yeni bir yağış uyarısı daha geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AFAD'ın ardından açıklama yapan Şanlıurfa Valiliği, kentte akşam saatlerinde etkili yağış beklendiğini duyurdu. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Sel, su baskını, kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksama gibi olumsuzluklara karşı tüm vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olması gerekmektedir denildiği belirtildi.